Merhaba, Güvenli Aile Derneği podcast'ine hoş geldiniz. Bugün çocukların dil gelişimi ve bu süreçte ebeveynlerin nasıl bir rol oynayabileceği konusunu ele alacağız. Dil gelişimi, çocukların dünyayı anlamaları, düşüncelerini ifade etmeleri ve sosyal ilişkiler kurmaları için temel bir beceridir. Bu nedenle ebeveyn olarak bu süreci nasıl destekleyebileceğimizi bilmek büyük önem taşır. Çocuklar dil becerilerini doğumdan itibaren geliştirmeye başlarlar. İlk kelimelerini söylemeden önce bile çevrelerinden duydukları sesleri, tonlamaları ve kelimeleri öğrenirler. Bu süreçte ebeveynlerin yapabileceği en önemli şeylerden biri çocuklarına bol bol konuşmak ve onları dinlemektir. Çocuklar sizinle yaptıkları etkileşimlerden çok şey öğrenirler. Bu nedenle onlarla ne kadar çok konuşursanız dil becerileri o kadar hızlı gelişir. Günlük hayatta çocuğunuzla kurduğunuz etkileşimler dil gelişimi için mükemmel fırsatlar sunar. Örneğin bebeğinizin altını değiştirirken ne yaptığınızı basit cümlelerle açıklayabilirsiniz. Şimdi bezini değiştiriyorum. Bak, temiz bir bez taktım. Ya da yemek hazırlarken havuçları doğrayalım, sonra onları tencereye koyacağız gibi açıklamalar yapabilirsiniz. Bu tür konuşmalar çocuğunuzun kelime dağarcığını genişletmesine ve dili nasıl kullanacağını öğrenmesine yardımcı olur. Kitap okumak, dil gelişimini desteklemenin en etkili yollarından biridir. Çocuğunuza her gün kitap okumak onun kelime dağarcığını artırır, dil yapısını anlamasını sağlar ve hayal gücünü geliştirir. Kitap seçerken yaşına uygun ve ilgi çekici hikayeler içeren kitapları tercih edebilirsiniz. Kitap okurken karakterlerin seslerini taklit ederek veya resimler üzerinde konuşarak kitabı daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Ayrıca çocuğunuza sorular sorarak onu konuşmaya teşvik edebilir ve onunla etkileşimli bir okuma deneyimi yaşayabilirsiniz. Dil gelişimi sosyal etkileşimle de yakından ilişkilidir. Çocuğunuzun yaşıtlarıyla vakit geçirmesi, oyun oynaması ve birlikte zaman geçirmesi dil becerilerini geliştirmesi için harika fırsatlar sunar. Oyun grupları, parkta diğer çocuklarla oynama gibi sosyal aktiviteler çocuğunuzun dili kullanarak kendini ifade etme yeteneğini artırır. Aynı zamanda duygusal zekasını ve empati yeteneğini de geliştirir. Çocuğunuzun dil gelişimini desteklemenin bir diğer önemli yolu onu dinlemektir. Çocuğunuz size bir şeyler anlattığında dikkatle dinleyin ve onun söylediklerine ilgi gösterin. Onun cümlelerini tamamlamak yerine ne demek istediğini anlamaya çalışın ve ona konuşma fırsatı verin. Bu çocuğunuzun kendine güvenini artırır ve dil becerilerini geliştirmesi için ona cesaret verir. Bugün dil gelişiminin önemini ve bu süreçte ebeveynlerin nasıl bir rol oynayabileceğini konuştuk. Çocuğunuzla kuracağınız bu etkili iletişim sadece onun dil becerilerini geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda aranızdaki bağı da güçlendirir. Unutmayın, her an bir öğrenme fırsatı olabilir. Yeter ki bu fırsatları değerlendirin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.